Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yine ikinci kez Tegalalang pirinç teraslarındayız. Daha önce gelmiştik, şimdi yine geldik. Çünkü Bali'de her an her şey değişebiliyor. Mesela geçen gelişimizde on rupi verip girmiştim direkt içeriye. Şimdi bilet sistemine döndüler. Yani yirmi beş rupi ödeme yapıyorsun, içeriye alıyorlar seni. Hepten şey oldu yani, pahalı olmaya başladı burası. Ee, yani geçen sene iki rupi verip, yani dört T L verip otopark ücreti ödüyorduk. Şimdi o beşe çıktı. Yiyecek içeceklerde biraz artış var. Gerçi bizim T L'de değer kaybettiği için normal yani. Birçok şey artık bize göre pahalı. Şimdi pirinç terasının giriş kısmındayız. Hemen şöyle şurada on rupiye çekim yapabileceğiniz çok güzel bir nokta var. Terası arkanıza alıyorsunuz şöyle. Size göstereyim. Şimdi aşağı doğru gideceğiz. Patika yolu takip edip yukarıya gideceğiz. Evet arkadaşlar, patika yola indiğimizde şöyle basamaklar var. Bazen kaygan olabiliyor. Şöyle ineceğiz. Şuradan dolu, dönüp dolanıp köprü var küçük bir tane. Oradan karşıya geçip yukarı doğru gideceğiz. Geldiğinizde şuralarda sonsuzluk havuzları falan da var. Mekanlar güzel, ucuz. elli rupi falan verip giriyorsunuz çoğuna. Şu aşağıda salıncak var. Birazdan göstereceğim size.
Evet, şöyle basamakları inerken bir salıncak da şurada. Şöyle inme devam ediyoruz. Şöyle su kanalları var pirinçlere giden sıra sıra. Evet, yürümeye devam ederken şurada çok güzel bir yapı var. Kamelya desen değil, dinlenme yeri desen değil. Herhalde süs için duruyor orada. Evet, demin göstermiş olduğumuz salıncağı şimdi aşağıdan göstereyim. Şöyle terasa doğru manzarası var. Evet, eskiden burada kokonat satıyorlarmış herhalde. Ah. Evet, meşhur köprümüz şurada. Evet, yavaş yavaş geldik köprüye doğru şimdi. Yeşilliklerin içinden giderek şöyle göstereyim. Şu aşağıdan küçük bir dere akıyor. Evet, güzergahımız üstünde şöyle bir mini kafemiz var. Su veriyorlar burada. Kola, içecek her türlüsü var. Kokonat. Thank you. Aga buraya gelmek bir dert, gitmek bir dert. Oh. Yol buradan gidiyor herhalde. Şöyle. Evet arkadaşlar, T oradan gelmişiz. Şöyle yukarı çıkacağız. Şu an var ya götümden soluyorum. Ah, öldüm ya. Evet arkadaşlar, zirveye geldik sonunda. Manzaramız şöyle. Burada kafe var. İçecek fiyatlarını göstereyim size. Şöyle gayet uygun yani. iki ile çarpın fiyatı. Dondurma falan, milkshake'ler falan var. Gayet güzel. Şurada smoothie'ler var. Yemekler de ucuz. elli, doksan, kırk beş gidiyor öyle. Çorbalar var. Şöyle. Şurada pankekler var. Banana silk var. Spagettiler var. Pizza var.
Şeyden normal içecek su on, ee, işte kola falan on beş, gayet uygun. Şurada Bali kahvesi var. yirmi rupi. Hot tea, sıcak çay, yasmin çayı, yeşil çay. Buranın videosu da bu kadardı. Burada pek <laughs> anlatılacak bir şey yok. Pirinçler sıra sıra su kanalı oluşturularak sulanıyor. Burada senede beş altı hasat çıkıyor diye biliyorum. Yanılıyorsam siz düzeltirsiniz. Ben öyle duymuştum, öyle hatırlıyorum daha doğrusu. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Ubud'dayız. Air Terjun, adını doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum. Öyle bir e, şelaleye geldik. Burada motorlarımızı park ediyoruz. Şu gördüğümüz alana. Ondan sonra tabana kuvvet şöyle göstereyim size. Gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, geldik.
Bendera Ubud
Ee, burada yirmi rupi ödeme yaptık.
turun.
Kişi başı yirmi rupi giriş ücreti var. Deftere adını yazıyorsun. Geldiğin ülkeyi yazıyorsun. Burada bir de bağış kutusu var. Girişe doğru gidiyoruz. Evet, girişe doğru geldik. Şuradan basamakları iniyoruz. Patika yolu takip ediyoruz. Şöyle göstereyim size yol. Hop. Allah'tan düzgün basamakları yapmışlar da rahat inebiliyoruz ya. Her yer yemyeşil. Şöyle arkamı göstereyim size. Her yer yemyeşil. Yani mükemmel bir manzara var. Suyun sesini duyuyorum. Galiba yaklaştık gibi bir şey. Bir gidelim. Evet, basamakları iniyoruz şu an tin tin. Geldik, su sesi duyuluyor. Herhalde biraz daha gideceğiz. Öyle görünüyor. Şöyle baksanıza sese. Geldik galiba. Evet, şelalemiz bu. Görüyorsunuz, anlatmıyorum. Şırıl şırıl akıyor. <laughs> Etrafı da şöyle. Buradan bir diğer şelaleye daha yol gidiyor da onu kapatmışlar. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.